Evet, Çarıklar'dayız arkadaşlar. Çarıklar'dan başladık. Bu seramız Kemal Dollum abimize ait. Kemal Dollum abimizle birlikte son 3 yıldır, evet bu 3. yılımız. Son 3 yıldır sera kontrollerini Kemal Dollum abimizin biz yapıyoruz arkadaşlar. İlk güne göre seramızın ya <clears throat> 8-9. yılı da olabilir. İlk güne göre, bizim geldiğimiz ilk güne göre arkadaşlar, 3 yıl öncesine göre aynı fidanlar ve aynı analar ile üretimimizi sürdürüyoruz. Şu anda doğumlar başlamış. Seraya girer girmez zaten tavana kadar dayanmış arkadaşlar. Canlılık, hareketlilik, dinamiklik, bitkideki ışıltı çok bariz bir şekilde seraya girer girmez bitkinin sağlığı hemen dikkatimizi çekiyor arkadaşlar. Şimdi hep beraber bu serayı sizlere bir izleteceğim arkadaşlar. Başlıyoruz muz seralarımızı gezmeye.